21 Ocak 2022 Cumartesi Eskişehir'in Han ilçesindeyiz. Kibele kültünün olduğu yerdeyiz. Salih abi tanıyalım.
Evet, ben Han ilçesi Hüsrepaşa Mahallesi Merkez Mahalle Muhtarıyım. Bizden 2800 yıl önce Kibele, bereket tanrıçası olarak Frig Vadisi'nde yaşadığı ve bereket tanrıçası olarak adlandırıldığı bilinmektedir. Kibele annenin sağ tarafında aslan, sol tarafında kaplan bulunmaktadır. Aslan erkeği, kaplan dişiyi temsil eder. Kibele anne doğurganlığın ve bereketin sembolüdür. Tabii ki doğurganlık demek bereket demektir. Ve annemiz sağ tarafında erkek çocukları görüyorsunuz. Sol tarafında da kız çocukları. Bazen aslanları, bazen kaplanları, erkek çocukları ve kız çocuklarını tutabilir. Sağ tarafında arpalarımızı tutar, sol tarafında da buğday başaklarını, tanelerini. 2800 yıl önce Kibele Ana'ydı. Sonradan Meryem Ana oldu Hristiyanlık gelince. Daha sonra Müslümanlık geldi, Fatma Ana oldu. Eskişehir ili Han ilçesine bütün dünya üzerindeki insanları davet ediyorum.